Benim Ne Suçum Var sezon iki. Haha, ilk Hayri'yi ben yakaladım. Bunu patrona söyleyeceğim. Hey. Lülülü lülülü. Ne var? Patron, Hayri'yi yakaladım. Aferin sana. Hadi görüşürüz. Görüşürüz patron. Patron.
Of of of.
Merhaba, eski kedin geldi. Yani ben senin eski kedin değilim. Hepimizin kediyiz yani nasıl ve kedisi. Yani seni kurtarmaya geldim burada. Tamam mı?
Burada videoyu durdurduğum için herkesten özür dilerim. Çünkü sizden bir şey isteyecektim. Bize abone olun ve size kalp atarız. Bir de yorum atarsanız seviniriz. Like da bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızda size kalp atarız. Hadi devam et. Hı? Durun. Bir saniye. Hı. Tamam, ayarları tamamladım. Hadi geç. Buna ne oluyor ya? Ha? Yanmak! Ay!
Bunu sürüklemek çok zor cidden. Patilerim yoruldu.
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa. Baktım.
Öf ya, bir türlü uyuyamadım. Bari Pro Kamil yardım eder uyumama. Neyse arayayım bari. Geldik göz tayfadan huzurluk etmedi. Geldik gözlük tayfadan huzurluk etmedi. Haydi abladan. Ha.